Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bu kanalımızda yayınladığımız birçok videomuzda Türkiye'den emekli konusunda gerek S S K, Bağkur veya emekli sandığı kapsamında ki özellikle de Mart iki bin yirmi üç tarihinde E Y T yasasıyla, yani sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanlarla ilgili olarak bunların hangi şartlarla emekli olacaklarına dair ayrı ayrı videolar yaptık. Hem S S K hem Bağkur hem de emekli sandığı ayrı ayrı belirttik. Fakat otuz Nisan iki bin sekiz tarihinden itibaren beş bin beş yüz on sayılı kanun yürürlüğe girdi. Emekli olma şartları değişti. Bunlara ilişkin olarak emeklilik şartları ha, ne olacak? Bunları bu videoda sizinle paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. bir Mayıs iki bin sekizden sonra ilk defa sigorta girişi olanlar, daha önce sigorta girişi olmayanlar ki bunlar beş bin beş yüz on sayılı yeni reform kanununa giriyor ve bunlara biz dört A, dört B, dört C'li diyoruz. Artık bu tarihten sonra S S K, Bağkur veya emekli sandığı tabiri kalmıyor. bir Mayıs iki bin sekizden sonra sigorta girişi olanlar. Bunlarda durum biraz daha karışık çünkü dengelemeye çalışmış kanun. Bu tarihten sonra sigortaya tabi olanlar, yani ilk defa sigortaya bu kanun gereğince bir Mayıs iki bin sekizden sonra ilk defa sigortalı olanlar ki bunlar bir işverene bağlı işte dört A'lı veya kendi nam ve hesabına çalışabilir, esnaf Bağkur'u gibi. Eğer bunlar dört B'liler bu şekilde olabilir veya devlet memuru dört C'liler olabilir. Bu şekilde çalışıyorlarsa bunların da emeklilik şartları aslında birbirinden farklı ama zaman içerisinde geçiş kanunu olarak kabul edildiği için bu iki bin kırk sekize kadar bütün erkek olsun kadın olsun hem prim gün sayısını hem de yaş şartını altmış beşe çıkartıp hepsi için aynı hale getirmeye çalışıyor. Bir tür geçiş kanunu. Bakın kanunu göstereyim. Buradan yirmi sekizinci madde beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi sekizinci maddesine göre biz hareket etmemiz gerekiyor. Önce kanunu göstereyim. yirmi sekizinci madde, bakın ikinci fıkrası, ilk defa bu kanuna göre sigortalı sayılanlara diyor, kadın ise elli sekiz, erkek ise altmış yaşını doldurmuş olmaları ve en az dokuz bin gün malüllük, yaşlılık, ölüm sigortaları primi bildirilmiş olması şartıyla yaşlılık aylığı bağlanır diyor. Ancak diyor dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendi, yani dört A'lılar, yani bir işverene bağlı çalışan S S K, eski S S K'lılar, bu kapsamda olan sigortalı sayılanlar için prim gün sayısı şartı yedi bin iki yüz gün olarak uygulanır diyor. Ve ondan sonra da A bendinde belirtilen, yani bu yaş şartı işte altmış yaş ve elli sekiz yaş şartları Bunlar kademeli olarak bu şartlar ne zaman dolduruluyor? Yani prim günü, bu dokuz bin günü veya yedi bin iki yüz günü ne zaman dolduruyorsa ona göre bir kademe getirmiş. Buna göre de yaş getirmiş kanun. İşte bir bir iki bin otuz altıdan otuz bir on iki iki bin otuz yediye kadar olanlar için elli dokuz yaş ve yani kadınlar için elli dokuz, erkekler için altmış bir. Bu şekilde gidiyor ve bir bir bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinden itibaren ise kadın ve erkekler eşit oluyor ve altmış beş yaşında emekli oluyorlar. Yine kısmi emeklilik için ise bu fıkranın devamındaki sigortalılar ikinci fıkranın A ve B bendinde yer alan yaş hadlerine altmış beş yaşını geçmemek üzere üç yıl eklenmek ve adlarına en az beş bin dört yüz gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olmak şartıyla da yaşlılık aylığından yararlanabilirler diyor. Fakat burada bir istisna var. Onu da ben hemen size belirteyim. Yani bu beş bin dört yüz gününe malüllük, yaşlılık, aylık, yani kısmi emeklilikte işte diyelim ki elli sekizdir. Ne yapacak? Diyor ki altmış beş yaşını geçmemek üzere üç yıl eklenecek bunlara yaş olarak. Nedir bu? elli sekiz kadın üç yaş eklersek elbette ki altmış bir yaşında olacak. beş bin dört yüz günle altmış bir yaşında emekli olacak. Erkek ise altmışa üç ekleyeceğiz. Yani altmış üç yaşında beş bin dört yüz günle emekli olacak. Fakat burada bir eğer dört A kapsamında yani işçi statüsünde olarak sigortalı olanlar varsa bunlar için beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici altıncı maddesinin yedinci fıkrası gereğince, ki onu da göstereyim size. Bu yedinci fıkranın B bendi. Burada diyor ki yirmi sekizinci maddenin üçüncü fıkrasında belirtilen beş bin dört yüz günlük süre ilk defa diyor. Bakın otuza dört iki bin sekiz tarihiyle otuz bir on iki iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı sayılanlar için dört bin altı yüz gün olarak uygulanacak. bir bir iki bin dokuz tarihinden itibaren sigortalı sayılanlar için ise her takvim yılı başına dört bin altı yüz gün ne? yüz gün eklenmek suretiyle beş bin dört yüz günü geçmemek üzere bu şekilde eklenerek uygulanacak diyor. Şimdi ben sizlere bu okuduğumuz kanun maddelerini basitleştireceğim ve size bunu çok basit bir şekilde öncelikle tam emekli aylıkları için tabloyu getirelim. Bakın gördüğünüz gibi burada tabloda açıkça ki bu tablo S G K'nın yayınlamış olduğu genelge iki bin on sekize otuz sekiz sayılı genelgenin içerisinden aldım. Bakın bu tabloda gösteriyor. İlk defa bir beş iki bin sekiz ile otuz bir on iki bin otuz beş arasında, yani bir beş iki bin sekizden sonra ilk defa sigortalı olmuş kişi ama bu şartı, yani yedi bin iki yüz günü dört A'lıysa yedi bin iki yüz günü bu tarih aralığında otuz bir on iki otuz beşe kadar iki bin otuz beşe kadar dolduruyorsa bunlar yedi bin iki yüz günü doldurup kadınsa elli sekiz, erkekse altmış yaşında emekli oluyor. Ama dört B ve dört C'liler dokuz bin gün şartına tabiler. Yine aynı şekilde bir beş iki bin sekiz ile otuz bir on iki iki bin otuz beş arasında beş bin dört yüz günle emeklilik dört A'lılar için söylemiştik ve dört B dört C'liler için ki bunlar altmış bir ve altmış üç yaş şartlarına tabi oluyorlar. Ama burada bir istisna var. Demin okuduğum geçici altıncı maddenin yedinci fıkrasına göre dört A'lı olanlar bir beş iki bin sekizden sonra ilk defa sigorta girişleri olsa dahi bunlar örneğin bir beş iki bin sekiz ile otuz bir on iki iki bin sekiz arasında ilk defa sigorta girişleri varsa geçici madde gereğince bunlar dört bin altı yüz günü doldurmaları, işte doldurdukları bu dört bin altı yüzü doldurdukları tarihe göre de yaş şartı belirleniyor ki bunda altmış bir ve altmış üçten başlatıyoruz bu yaş şartlarını. Yalnız buradaki kademeli bir geçiş, daha az bir prim gün sayısıyla bir geçiş var. Bu ne zamana kadar devam ediyor? otuz bir on iki iki bin on beş tarihine kadar beş bin üç yüz gün, her takvim yılına yüz gün ekliyorduk kanun gereğince. Ve nihayetinde de bir bir iki bin on altıdan itibaren hepsi için, yani hem dört A'lılar hem dört B'liler hem dört C'liler için beş bin dört yüz gün oluyor. iki bin on altıdan sonra ilk defa sigorta girişleri var ise bu şahısların ve bunlar da iki bin otuz beşe kadar bu süreleri dolduruyorlarsa artık değişik tarihlerde, yani bir bir iki bin otuz altıdan işte otuz bir on iki iki bin otuz yediye kadar dolduruyorlarsa o zaman bu yaş şartına birer yaş daha ekleniyor. Ne zamana kadar? bir bir iki bin kırk sekiz tarihine kadar. Burada önemli olan en az ödenecek prim gün sayısını, işte yedi bin iki yüz gün müdür, dokuz bin gün müdür veya beş bin dört yüz gün müdür? Bunların tamamlanacağı yıllara göre, bu zaman aralıklarına göre sigortalılığın veya emeklilik şartları belirlenir. Buna da hemen örnek vereyim size. Bakın yine Abdullah Bey'i alalım. Bunun ilk sigorta girişini bu sefer iki beş iki bin sekiz, yani bir beş iki bin sekizden sonra bir gün sonra girmiş. O zaman S S K'lı olsaydı bu yedi bin iki yüz gün altmış yaş şartına. Ama bunu da belirteyim, her iki durum içinde, her Aynur Hanım için de vereceğim biraz sonra.
Prim gün sayılarını otuz bir on iki iki bin otuz beşe kadar tamamladığını kabul ediyorum ben buradaki verdiğim örnekte. Tabii ki bu değişik tarihlerde daha sonra tamamlarsa bu prim gün sayılarını ona göre de yaş değişecek. Demin gösterdiğim tablo gereğince. Biz yedi bin iki yüz günü doldurmuşsa S S K'lı olduğunu düşünelim Abdullah Bey'in. altmış yaşında emekli olacak. Eğer dört bin altı yüz günü varsa altmış üç yaşında emekli olacak. Bağkurlu olduğunu düşünürsek dokuz bin gün altmış yaş, beş bin dört yüz günü var ise on beş yıl, yani sigortalılığı varsa yaşa bağlı olarak altmış üç yaşında emekli olacak. Demin söylemiştik, üç yaş ekliyorduk altmış yaşına. üç yaş eklememiz gerekiyordu ve bu daha sonra da bir yaş bir yaş tamamlayacağı yıla göre değişecek yaş şartı. Emekli sandığı kapsamı yani dört C olsaydı, ki emekli sandığı yok artık ama burada da dokuz bin günü doldurup altmış yaşında olacaktı. beş bin dört yüz günü doldurduğunda da altmış üç yaşında emekli olabiliyor Abdullah Bey. Aynur Hanım yine kadın bir sigortalımızı örnek veren, bu da on beş dört iki bin onda girdiğini düşünelim. İlk defa sigorta girişi. O zaman S S K kapsamındaysa, yani bir işverene bağlı olarak çalışıyorsa, dört A'lıysa yedi bin iki yüz gün ve elli sekiz yaş şartına tabi. Ama tabii ki yine söylüyorum otuz bir on iki iki bin otuz beşe kadar bu yedi bin iki yüz günü tamamladığını kabul ediyoruz. O zaman elli sekiz yaşında emekli olur. dört bin sekiz yüz gün olabilir kısmi emekliliğinde ve altmış bir yaş olabilir. Neden? Çünkü demin de söylemiştim, dört A'lılar için altıncı madde gereğince bir kademeli geçiş var. dört bin sekiz yüz günü tamamlarsa otuz bir on iki iki bin otuz beşe kadar altmış bir yaşında emekli aylığına hak kazanabilir. Çünkü onda da normal emekliliğine üç yaş eklememiz gerekiyordu. Bu kısmi emeklilikte elli sekizde emekli olabilecekti. üç yaş eklediğimizde altmış bir yaşında Aynur Hanım dört bin sekiz yüz günle kısmi emeklilik hak ediyor. Bağkur kapsamında, yani dört B kapsamında kabul edersek yine erkekler gibi dokuz bin günü doldurup elli sekiz yaşında yalnız daha erken emekli olur. iki yaş emekli daha önce emekli olur. beş bin dört yüz günü doldurursa demin de söylediğim gibi altmış bir yaşında emekli aylığına hak kazanır. dört C'li olursa yine dokuz bin günü doldurup elli sekiz yaşında, beş bin dört yüz günü doldurursa da yine altmış bir yaşında emekli aylığına hak kazanır bir kadın sigortalı olarak Aynur Hanım. Ben elimden geldiğince hızlıca örneklerle birlikte ve kanuni gerekçelerini göstererek sizlere emekli aylığına hak kazanmanın ilk sigortalılık tarihine göre nasıl değiştiğini izah etmeye çalıştım. Yurt dışı borçlanmalarda bunun özellikle ve özellikle oturup hesaplanması gerekir ki buna göre hangi yaşta ve hangi şartlarla emekli aylığına hak kazanılacak? Özellikle beş bin dört yüz günle nasıl emekli olacağız? Çünkü on beş yıl geriye çekme olayında yaş şartı değişecektir. Onun için bir uzmana başvurulmasını tavsiye ederim yurt dışında yaşayan insanlarımızın. Eğer S S K'lardan bu konuda bilgi alabilirler veya Türk konsolosluklarındaki çalışma ateşeliklerinden veya müşavirliklerinden bu konuda ücretsiz bilgi alabilirler. Bize de başvurabilirsiniz ama bize başvurduğunuzda biz avukatız. Biz randevuyla ve ön ödemeli ücrete tabi olarak size hizmet verebiliyoruz. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.